Merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra yine bir konu anlatımıyla birlikteyiz. Araya yazılılar girdi tabii ki. Yazılıya hazırlık videoları çektik. Şimdi ise roman konusuna devam edelim. Romanda anlatım teknikleri aslında hikayedekiyle de aynı. Yalnız hikayede, hikaye konusunda gösterme tekniklerini vermiştik. Şu anda anlatım tekniklerini vereceğiz. Gösterme tekniklerinde diyalog vardı, iç monolog vardı, bilinç akışı falan filan onları anlatmıştık. Şimdi ise anlatım tekniklerinden söz edeceğiz. Bir konuyu söz veya yazı ile bildirmeye anlatım diyoruz. Bakın, demek ki sadece söz değil, aynı zamanda yazı, sadece yazı değil, aynı zamanda söz, söz ve yazı ile bildirmeye anlatım denir. Olay çevresinde gelişen metinlerde, bunlar neler? Olay çevresinde gelişen metinler, işte roman, hikaye, masal, fable, mesnevi, destan gibi gibi. Olay aktarılırken farklı teknik ve yöntemler uygulanır. Bu teknik ve yöntemleri de anlatım tekniği diyoruz. Yani tahkiye. Bakın, tahkiye sözcüğü bizde hikaye sözcüğünü hatırlatır aslında. Çağrışım yapar hikayeyle. Zaten Arapça kökenli bir sözcük. Bakın H, K, Y sesleri var. Bu da bize hikayeyi anlatır. Hikaye de zaten bir olayı anlatır, değil mi? Anlatma tekniğidir o nedenle. Anlatma tekniğinde okuyucu ile eser arasına anlatıcı girer. Biz anlatıcıyı çok net bir şekilde hissederiz hikaye tahkiye tekniğinde, yani anlatma tekniğinde. Okuyucu hemen her şeyi anlatıcı kanalıyla görür ve öğrenir. Yani mesela gösterme tekniği gibi değil, karşılıklı konuşmalar, diyaloglar şeklinde değil arkadaşlar. Bir anlatıcı size olayı anlatır ve her şeyi bildiğini özellikle vurgular. Okuyucunun dikkati anlatıcı üzerinde yoğunlaşır doğal olarak. Anlatma, kişi tanıtımı, olay tanıtımı, geriye dönüş, iç çözümleme veya özetleme şeklinde olabilir. Şimdi bunları tek tek inceleyelim, hızlı geçelim. Kişi tanıtımı metindeki kişilerle ilgili okuyucuya tanıtıcı bilgiler verir. Bu bir çeşit portre aslında. Anlatıcı metindeki kişileri ayırt edici yönleriyle tanıtır. Bir örnek verelim hemen. Büyük annemin odasında öfkeli, kıpkırmızı yüzünden siniri bozuk olduğu anlaşılan duvar suratlı bir oda hizmetçisi vardı. Sinirinden olsa gerek başını gözünü oynatıp duruyor, sıkıntısını ve öfkesini yüzünde belli ediyordu. Bir tane gördüğümüz gibi hizmetçi var ve o hizmetçinin, o çalışanın yüzündeki ifadeye kadar her şeyi net bir şekilde tanıtmış. Hele şu oda nerede? Duvar suratlı mıydı? Duvar suratlı bir oda hizmetçisi ifadesi çok net bir şekilde kişinin hem ruh halini hem de dış görünüşünün özelliklerini veriyor. Buna kişi tanıtımı diyoruz. Olay tanıtımı ise anlatıcının bir olayı anlatması. Biz olayları anlatıcının tarafından dinlemiş oluyoruz. Ve bunu belki çok, yani biraz özetleme tekniğine de benziyor ama biraz daha farklı. Örnekte daha iyi göreceksiniz. Mümtaz, ağabeyi dediği amcasının oğlu İhsan'ın hastalandığından beri doğru dürüst sokağa çıkmamıştı. Doktor çağırmak, eczaneye reçete götürüp ilaç getirmek, komşunun evinden telefon etmek gibi şeyler bir tarafa bırakılırsa bu haftayı hemen hemen ya hastanın başucunda yahut da kendi odasında kitap okuyarak, düşünerek, yeğenlerini avutmaya çalışarak geçirmişti. İhsan 2 gün kadar ateşten, halsizlikten, arka ağrılarından şikayet etmiş, sonra birdenbire zatürre fevkaladelik halini ilan etmiş, evin içinden, korkudan, telaştan, üzüntüden bir türlü ağızlardan düşmeyen ve bakışlardan eksilmeyen temennilerden saltanatını, o yıkım psikolojisini korumuştu. Gördüğümüz gibi Mümtaz'ın ve çevresindeki insanların yaşadıklarını anlatıyor. İhsan hastadır, Mümtaz İhsan'a bakmaktadır. Bunu biz kimden öğreniyoruz? Tabii ki anlatıcıdan öğreniyoruz. Üçüncü kişi anlatıcıdan öğreniyoruz. Bunu şöyle diyelim, Mümtaz kendisi anlatabilirdi ama ya da karşılıklı konuşmalar şeklinde arkadaşına anlatabilirdi. Bu şekilde değil. Bize olayı anlatan bir anlatıcı ve biz onu derinden hissediyoruz. Geriye dönüş tekniğini aslında filmlerden biliyorsunuz arkadaşlar. Flashback mi diyoruz? Flashback mi? Flashback. Hani geriye dönüp bir şeyleri hayal edip onları gösterme, anlatma tekniğidir geriye dönüş tekniği. Kronolojik akış, kronolojik dediğimiz zaman sırası. Zaman sırasına göre devam eden akışın kırılarak geçmişe dönülmesi, geçmişe ait yaşantıların anlatılması tekniğidir. Bu teknikte anlatıcı birinci tekil kişi olabileceği gibi üçüncü tekil kişi de olabilir. Şimdi Ankara'da bulunuyorsunuz zannedersem. Demek Burhan buydu. Selim'in onlara tanıştırmaktan kaçındığı esaslı arkadaşlarından biri. Selim farklı çevrelerdeki arkadaşlarını birbirine tanıştırmayı sevmezdi. Hoşlanmazsın diye kestirip atardı. Yüksek arkadaş çevrelerinde üniversite arkadaşlarından utanırdı Selim. Seni ele vermemizden korkuyorsun diye saldırırlardı Selim'e kantinde. Hepimiz tanımadan sevimsizliklerine inanırdık bu adamların. Bu yüksek arkadaşların da bizi tanımadan sevimsiz bulduklarını bilmeseydi tanıştırmaktan kaçınır mıydı? Ben bile zorlukla barınabiliyorum aralarında. Sizi hemen yutarlar demek isterdi kantindeki arkadaşlarına. Oğuz Atay'ın Tutunamayanlar romanından bir geriye dönüş tekniği. Şimdi burada anlatıcı Burhan'la konuşuyor. Şimdi Ankara'da bulunuyorsunuz zannedersem derken Burhan'la anlatıcı Turgut, büyük ihtimal bu Turgut Özben konuşuyorlar. Ardından Turgut hemen Üniversite yıllarını düşünmeye, hatırlamaya başlıyor. Onları hatırlıyor. Demek Burhan buydu. Selim'in onlara tanıştırmaktan kaçındığı esaslı arkadaşları. Şöyle diyelim, üniversite yüksek arkadaş şöyle, yüksek arkadaş çevrelerinde üniversite arkadaşlarından utanırdı Selim. Seni ele vermemizden korkuyorsun diye saldırırlardı Selim'e kantinde. Üniversite yıllarına geri dönüyor burada. Hani filmlerde olur ya, bir şey anlatıyor, o zaman kişi duruyor, düşünüyor ve hemen önceki bölümlere gidiyorlar ya da daha önce yaşanmış bir olayı anlatmaya çalışıyorlar. Sinema ve dizi sektöründe çok fazla kullanılan bir dönüştür. Buna geriye dönüş tekniği diyoruz. Diğer bir teknik iç çözümleme tekniği. Bu birazcık iç monolog ve bilinç akışıyla karışıyor. İç monolog ve bilinç akışını bir hatırlayalım. İç monolog ve bilinç akışında birinci kişi anlatır. Yani kişi kendi beynindekileri, kendi içindekileri kendisi anlatır. İç monologda kendi kendiyle konuşur, içinden kendisiyle konuşur ve bunu mantık çerçevesi içinde yapar. Yani mantık sırası vardır, mantıklı bir bağlantı vardır iç monologda. Bilinç akışında ise tamamen kopuk. Bir şeyi düşünür, oradan oraya atlar, diğerine atlar, böyle kopuk kopuk düşünceler var. İç çözümleme ise anlatıcı tarafından kişinin iç dünyasının anlatılmasıdır. Yani bir üçüncü kişi var burada. Diğerinde hep birinci kişi vardı iç monolog ve bilinç akışında ama iç çözümlemede birinci kişi var. Kişilerin iç dünyalarının, iç yaşantılarının hakim anlatıcı ve bakış açısıyla anlatıldığı psikolojik tahlil örneğidir. Mutlaka ilahi bakış açısı kullanılıyor burada arkadaşlar. Çünkü anlatıcı her şeyi biliyor değil mi? Birinci kişi değilse kim olacak? Tabii ki ilahi bakış açısını kullanan anlatıcı olacak. Üçüncü anlatıcı. Bu anlatım tekniğinde anlatıcı kişinin iç dünyasına bütünüyle egemen olan dışarıdan bir unsur olarak etkindir. Anlatıcı etkin ama anlatılan kişi edilgendir arkadaşlar. Budala romanından alınmış parçaya bakalım. Ona acı veren bir gerginlik, bir huzursuzluk vardı içinde. Şuraya bakarsak ona acı veren bir gerginlik ve huzursuzluk vardı içinde anlatan üçüncü kişi ve kişinin içindeki huzursuzluğu anlatıyor. Çözümlemeye başlıyor o kişinin ruh halini. Aynı zamanda müthiş bir yalnız kalma isteği. Yalnız kalmak, kendini bu acı dolu gerginliğe en küçük bir çıkış yolu aramadan bütünüyle bırakmak istiyordu. Kalbine ve ruhuna üşüşen sorulara cevap vermekten tiksintiyle kaçıyordu demiş. Burada anlattığı kişinin iç dünyasını çözümleme, tahlil etme yoluna girmiş. O yüzden burada iç çözümleme tekniği kullanılmış diyebiliriz. Diğer bir teknik özetleme. Varlığı belirgin şekilde hissedilen anlatıcının belki çok uzun sürecek olayları kısaca özetlemesi. Ne biz özetleme tekniği diyoruz. Leyla Erbil'den aldığımız parçaya bakalım. Şeref'in hukukta son senesi. Bitirince nişanlanacaklarmış. Şeref'in babası küçük bir memurmuş. Şeref avukatlık yapmayacakmış. Kevser'in babasının yanında çalışacakmış. Sene sonunda Kevser de okuldan ayrılacakmış. Burada da gördüğümüz gibi bu bir yılı birkaç cümleyle söyledi, özetledi. Buna özetleme tekniği diyoruz. Pastiş tekniği biraz zor. Postmodern roman okuyanların anlayabileceği bir tekniktir. Geçmişte kullanılan eski türlerin tekniklerini kullanarak, kalıplaşmış ifadelerini kullanarak yazma tekniğine biz pastiş diyoruz. Bunu en iyi yapanlardan biri İhsan Oktay Anar. Özellikle Puslu Kıtalar Atlası romanında bunu çok iyi yapıyor. Bir de Oğuz Atay'ın Tutunamayanlar romanında bir kitabe bölümü var. O kitabe bölümü pastiş sayılabilir arkadaşlar. Parodi ise postmodern romanda yine daha önce yazılmış bir metnin içerik yönünden örnek alınmasıdır. Bütüncül ya da kısmi olarak, yani bir metnin bir bölümünü ya da tümünü ele alarak yeni bir şey yazıyorsunuz. Aslında bu birazcık da müzikte de var olan bir terim parodi. Eski bir şarkının bir bölümünü alarak yeni şarkının içine monte etmek falan, çok anlamam müzikten ama bir müzik terimidir aynı zamanda. Mesela Nazan Bekiroğlu'nun Yusuf ile Züleyha adlı romanı içerik yönünden divan edebiyatındaki Yusuf ile Züleyha mesnevilerini örnek alan bir parodi örneğidir arkadaşlar. Kitabımızda böyle bir ifade var. İroni ise kelime anlamı alay, ince alay demek. Yine postmodernist romanda bir takım olguları ya da eserleri alaycı bir anlatımla söz konusu etmek. Ahmet Hamdi Tanpınar'ın Saatleri Ayarlama Enstitüsü bunun en güzel örneğidir. Belki asrın en büyük, en faydalı kurumu şeklinde tanıtması, Saatleri Ayarlama Enstitüsü'nü bu şekilde tanıtması bir ironi örneğidir. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle arkadaşlar.